Doğrusu üzerinde olan bir üçgen bulurum. Peki köşesi
Zaman gazetesinin başını çektiği cemaat medyası dershanelerin dönüştürülmesi kararıyla birlikte Türkiye'yi istikrarsızlaştırma operasyonuna büyük destek verdi. Oysa Zaman gazetesi 2011 seçimlerinden büyük bir zaferle çıkan hükümeti %50 oyla istikrara güçlü destek manşetiyle selamlamıştı. Tavır değişikliği belki de en çok Zaman gazetesi genel yayın yönetmeni Ekrem Dumanlı'nın yazılarına yansıdı.
Nedir o? Devletimizin bir geleneği var. O gelenek
Bakın Dumanlı'daki değişim köşe yazılarına nasıl yansıdı?
oradan da çıkarılan
Tarih 29 Aralık 2008. Dumanlı 29 Mart'taki seçime 4 ay kala başlatılan yolsuzluk kampanyasını kaleme almış, o günlerde hükümetten büyük övgüyle söz eden Dumanlı, yolsuzluk haberlerine kamuoyu oluşturma yöntemi olarak bakıyor ve şunları yazıyor.
sivilleşmeyle. Evet, yeni Türkiye değerli konuklar.
Seçime çok az bir süre önce yolsuzluk kampanyaları açmak çok sayıda soru işaretlerinin oluşmasına da sebeptir. İki kritik konu var zamanlamada. Bir, bahsi geçen, daha doğrusu geçecek olan dosyalar niçin bu zamana kadar bekletildi? İki, bu kadar kısa bir süre kalmışken yapılan yolsuzluk suçlamasına cevap vermek için yeterince savunma süresi kaldı mı? Açık söyleyeyim, bu saatten sonra yapılacak olan yolsuzluk suçlamaları doğruyu arama ve yoksulluktan arınma talebinden daha çok siyasette belli bir imaj ve hava oluşturmak içindir ve güvenilir olma özelliğini kaybetmiştir. Ve sene 2014, Ekrem Dumanlı 2008'in aksine bu kez başbakanı sert sözlerle eleştiriyor, hatta Yezid'e benzetecek kadar ileri giderek büyük tepki topluyor.
Diyor ki rüyalarını yazmak isteyenler uyanık kalmak zorunda. Daha demokratik bir ülke hale gelmesi, temel hak özgürlükleri, daha yaşanır bir ülke, yaşanır bir
Bir televizyon kanalına konuk olan Dumanlı, İslam dünyasına Kerbela acısını yaşatan, Peygamberimizin torunu Hazreti Hüseyin'i öldüren Yezid'i örnek göstererek, Yezid İstanbul'u fethetmek için de gelmişti.
hep beraber herhangi bir toplumsal hadisede şiddeti başvurduğu vaki görülmüş.
Fakat siyasi merkezdeki goygoycular Yezid'i doldura doldura bir yere getirdiler dedi.
Şimdi bunun bir an önce bence durdurulması lazım. Sayın Başbakan'ı da, Sayın Başbakan'ın yanındaki arkadaşlara da.
12 Haziran 2011 genel seçimlerinde AK Parti'den İstanbul Milletvekili aday adayı olan Türköne aday gösterilmemişti. Türköne 11 Ocak'taki yazısında Başbakanı sert sözlerle eleştirip Cumhurbaşkanı'nı göreve çağırıyor. Türkiye'nin istikrarını sürdürme yeteneği artık Başbakan'ın irade ve inisiyatifinde değil, o sadece can derdinde. Dün zorlu engelleri aşarken kullandığı güç ve irade, yani sağlam liderliği bugün sadece tahribatı büyütmeye yarıyor. Cumhurbaşkanı sahip olduğu yetkileri kullanarak hiç olmazsa yan koltuğa geçebilir ve el frenini yavaş yavaş çekebilir. Devrilmeden kamyonu yavaş yavaş durdurabilir. Onu şoför mahallinde görmek, yani inisiyatifi ele alması bile sükuneti temin etmek için çok etkili bir çare. Oysa aynı Mümtazer Türköne 9 Haziran 2011'deki köşe yazısında Başbakan Erdoğan'ın kriz yönetiminden büyük bir övgüyle söz etmişti. AK Parti'nin seçimin tartışmasız favorisi olması Erdoğan'ın elinde sıkı sıkıya tuttuğu istikrar tekelinin eseri. Bu bir tekel çünkü rakibi yok.
Zaman gazetesi yazarı Şahin Alpay'ın 14 Ocak'ta kaleme aldığı hükümeti hedef alan yazısı ise herkesin büyük tepkisine neden oldu.
21. yüzyılda varmak istediği nokta.
AKP hükümetinin derdi nükleer santrallerden sadece elektrik elde etmek değil, bölgesel hatta küresel güç olma iddiasıyla Türkiye 1980'de nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasına taraf olduğu için açıkça ifade edemediği amaç, nükleer silah yapmak, en azından nükleer silah üretmek için gerekli teknolojiye sahip olmak, tıpkı İran gibi.
Tabii bu akşamdan sabaha olmayacak, bir müzakereyle olacak.
Türkiye'nin dünyadaki imajına zarar verebilecek nitelikte bir yazıya imza atan Alpay'ın 29 Eylül 2011'de kaleme aldığı yazıdaki görüşleri bugünden taban tabana zıttı. Yaşanan sorunlara rağmen ekonomisi ve demokrasisi güçlenen, dünya politikasında giderek büyüyen ve olumlu rol oynayan saygın bir Türkiye'nin doğmakta olduğunun hemen herkes farkında.